Son günlerde taksicilere şiddet olayı sık sık gündeme geliyor. Son olarak geçtiğimiz gün Kepez'de taksi şoförü Mesut Dertli aracına binen şahıs tarafından taşla saldırıya uğradı.
Biz nöbet tutuyorduk o gece, nöbetçiydim. Merkezde üç arkadaş oturuyorduk ve zil çaldı, zile gittim ben.
Düşünebiliyor musunuz? Nöbet tutuyor arkadaşımız durağında. Gece saat 4'ü çeyrek geçe zile basıyor. Arkadaşımız gidiyor Kültür Mahallesi'nde, pardon Yeşilyurt Mahallesi'nde müşteriyi alıyor. Fabrikalar Mahallesi'ne götürüyor. Kamera kayıtlarından inceledik. Bereket Taksi'de kamera kaydı varmış, kamera varmış içerisinde. Kaldırım taşıyla kafasına vuruyor. Eli gelince eli kırılıyor. Elinde kırıklar var parmaklarında. Yani ben kendisini ziyaret edemedim. Yani telefonla görüştük. Çünkü hastanedeydi. Hastaneden bugün eve çıktığını öğrendim.
Talihsiz şoför saldırıda ağır darbeler aldı.
İnşallah mahkemeye çıkar. En ağır şekilde cezalandırılır diye düşünüyoruz. Yalnız dün arkadaşlarla akşam geldiğimizde bir sohbet ettik. Tabii ki emniyet kemeri hayat kurtarır. Emniyet
Olayın ardından 2 gün hastanede kalan Mesut Dertli taburcu edildi.
durumdayız. Bütün araçlarımıza bu yıl sonuna kadar NVR sistemli kamera sistemini takmayı düşünüyoruz zaten. Navigasyon, GPRS hepsini beraber. İnşallah onları da yaptığımız zaman daha güvenli bir çalışma içerisine gireriz diye düşünüyorum.
Saldırgan şahıssa polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı. Yaşanan olayın ardından taksiciler de sokağa döküldü.
Arkadaşlar da biz sağduyuya davet ettik, gönderdik. Daha sonra emniyet yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde kendilerinin kontrol altında olduğunu, olayı detaylı bir şekilde araştırdıklarını bize söylediler.
Taksiciler yaşanan olaylara isyan ederken kendilerini savunabilmek için bazı önlemlerin alınmasını talep ediyor.
Daha önce sürücüler, taksi, özellikle taksi sürücüler emniyet kemerinden muaf tutuluyordu. Daha sonra çıkan genelgeyle bunun zorunlu hale geldi. Dikkat ederseniz arkadaşımız emniyet kemerini çıkaramadığı için biraz arbede yaşanıyor. Kendimizi savunabilmesi açısından ya biber gazı gibi bir şey veya kemer takmama, işte biber gazı gibi kendimizi koruyucu bir yedek bir şey bulundurabilme imkanını sağlayabilirsek, siz de az önce sohbetimizde söylediniz, İstanbul'da oldu. Antalya'da uzun zamandır gerçekten bu şekilde olmuyordu. Çok üzüldük.
Antalya Şoförler ve Taksiciler Oda Başkanı Mehmet Ali Alkan yaşanan şiddetin son bulmasını diledi.
Olay. İnşallah bu şekilde bir daha olay yaşanmaz. Bizim camiamız adına yaşanmaz diye düşünüyorum. Bununla ilgili de lütfen bu tip insanları sağduyuya davet ediyoruz. Bakın biz sizin canınızı, en kıymetli şey insanın canıdır. Önce can demiş. Canınızı taşıyoruz ama siz bizim canımızı hiçe sayıyorsunuz.